Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Sjcam'in C yüz Plus versiyonunu e, elimizdeki herhangi bir selfie stick çubuğuna nasıl takacağız e, bunu göstereceğim. Hazır alınmış bir çubuk ama bunu biraz modifiye ederek elimdeki aksiyon kamerasını Sjcam C yüz Plus aksiyon kameramı housing kılıfıyla beraber nasıl kullanacaksınız bunu göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken, dediğim gibi selfie çubuğunda bazı revizyonlar yapmanız gerekiyor. Bunu da ben size şöyle göstereceğim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle çıkarayım ben bunu. Şöyle biliyorsunuz aksiyon kameralarında standart standart bir giriş, bir yuva vardır. GoPro'lar dahil. Burada da e, o yuvalardan mevcut. E, Sjcam'in kendi housing kılıfında, su geçirmez kılıfında. E, bunun için selfie stick çubuğumuzu biraz kesiyoruz. Bir çentik atıyoruz. Bu görmüş olduğunuz bu, bu kısma çentik atıyoruz. Buraya. Ölçüsünü aldıktan sonra housing kılıfımızdaki aparatın ölçüsünü. Daha sonra bunu buraya takıyoruz. Şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar rahat yerine takılıyor. Bu bu şekilde. Bu şekilde taktıktan sonra şöyle göstereyim. Selfie stick çubuğumuza ayarını yaptık. Şu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Bakın şu şekilde. Çubuğumuzu yine e, çubuğumuzun sabitleme aparatı da çalışıyor bu arada. Şuradaki vidayı görüyorsunuz. Bu vida yardımıyla yine sıkıştırmamızı yapıyoruz. Selfie stick çubuğumuzu. Ve artık e, gördüğünüz gibi kullanıma hazır. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, bunu buraya nasıl tutturduk? E, buraya bir yuva açtık. Hani dedim housing kılıfı buraya yerleştirmek için bir yuva açtık. Bunu da dostlar gördüğünüz gibi bir kelepçe yardımıyla yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz sarı kelepçeyi kullandım ben. Renk açısından hem uyum sağlıyor. Böylece e, herhangi bir düşme, kaybolma gibi bir sorun yaşamayacaksınız. Şimdi kılıfımızı yaptık dedik. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Şöyle bir sonuna kadar açayım ben. Siz de görmüş olun. Görebildiğim kadar. Şöyle biraz da çökersem galiba daha iyi olacak. Evet, şu şekilde. Bakın görmüş olduğunuz gibi selfie stick çubuğumuz hazır. Ve kameramız da hazır. Şu anda kayda başlayabiliriz. Çubuğumuzu kapatıp görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde şu şekilde kapatıp yolumuza devam edebiliriz dostlar. Kapandığı zaman da yine oldukça küçük. Yani orijinal selfie çubuğun boyutunda herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi selfie çubuğumuzu yaptık. Aksiyon kameramız için selfie çubuğumuzu yaptık. Dilerseniz bir de bunun test çekimlerini yapalım. Bakalım nasıl çekim yapıyor. Bunu görmüş olalım. Evet, önce her zamanki gibi kameramızı açıyoruz.
Evet, kameramızı açtık. Ee, uzun bir titreşim geldi. Şimdi sadece tek bir sefer tuşa basıyoruz. Evet, şu anda kaydediyor. Şu an kendimi kaydediyorum dostlar. Şu anda kayda başladım. Şöyle çekeyim. Siz de görmüş olun. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gayet güzel portatif bir kamera kılıfı oldu. Ayrıca bu modifiye ettiğimiz selfie çubuğunu denize girerken de kullanabilirsiniz. Yani su altında yaklaşık on metreye kadar kullanabiliyorsunuz. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kameramızın selfie stick'i gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir de bisikletle gidip geleceğim. Bir de onun videosunu koyacağım size. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, kamera kayıt kalitesini de göstereyim ben size. Şu anda hem telefonla kayıt yapıyorum hem de Sjcam'in C yüz Plus versiyonuyla kayıt yapıyorum. Samsung A yetmiş iki ve C yüz Plus, Sjcam C yüz Plus kameraları karşı karşıya. Sesi tabii ki profesyonel mikrofondan kaydediyorum. Yani telefonu kullanıyorum sesi kaydederken. Kendi sesi de oldukça yeterli. Yani ortamına göre değişmekle birlikte Sjcam C yüz Plus'ın mikrofonu da sizi yarı yolda bırakmayacaktır. Ama dediğim gibi ortamına göre, yani bazı ortamlarda çok güzel kayıt yapıyor, sessiz ortamlarda. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi Sjcam C yüz Plus kameramızı nasıl bir selfie çubuğunda kullanacağız? Binlerce lira verip diğer selfie çubuklarından da alabilirsiniz. Ee, Insta üç yüz altmış, GoPro'nun kendi özel çubuklarından. Yani paranız varsa bin beş yüz iki bin dolar, hatta üç bin dört bin dolar verip alabilirsiniz. Ama böyle bir şeye gerek yok diyorsanız da e, emin olun e, bu selfie çubuğu da E, günü kurtaracaktır. E, bundan emin olabilirsiniz. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.